Arkadaşlar okuldan geldim, üstümü falan değiştirdim. Ve ve ve. Arkadaşlarım bana bir sürü bir sürü şey verdiler. Göstereceğim. Sticker. Şunlara bakın. Stickerlar çok tatlı. En son açacağım bunu. Bir dakika. Bir dakika geliyorum hemen. Bunu almış bir tanesinde dur. Böyle oldu. Arkadaşlar bence güzel olmadı. Bunu atıyorum. Sticker yapıştırmış. Bir tane böyle. Bu arada bunlar işime yarıyor. Bunu koymuş. Bu da yırtık ha. Geldik benim baba yiğit. Aa, dur bak içinde bunlar var. Çok merak ediyorum. Bir bu var. İlk önce göstermiştim. Başka neler varmış? Normal not defteri. İçinde bir şey yok. Allah'ım dur bunlar çıkın. Arkadaşlar. Bakın içinde bir şey yazmıyor burada. Gerçekten yazmıyor. Gösteriyorum. İçinde hiçbir şey yazmıyor. Ama o ne kadar.
Başka bir şey yok herhalde. Başka hiçbir şey yok. Ben şey az oldu. Aa, bu da zil. Çıktı. En beğendiğim bu oldu ya. Arkadaşlar bence güzel bir şey oldu. Size de bir dakika. Bir dakika. Kılıfı çıkarttık arkadaşlar. Kılıfı hiç sevmiyordum. Zaten kılıf güzel değildi. Arkadaşlar asetonla temizleyeceğiz şimdi bu kılıfı. Boya falan yaptım ama çıkmayacağını ne malum. Çıkmayacak da yani. Evet. Aa çıkıyor. Arkadaşlar ben bunu çıkartırım da bir on dakika olur ya çıkartana kadar. Çıkıyor. Bir dakika. Bunu buldum. Bunu buldum. Bununla kazıyacağım. Kazıyana kadar şu körden mı? Bir yıl geçer de beş dakika olmuş. Sticker yapıştıracağım. Arkadaşlar ben bunu çıkartıp geliyorum. Öptüm canımsınız.